Şehrimizin kalbinde yepyeni bir yaşam alanı, Cumhuriyet Meydanı. Şehrimizin merkezinde yer alan Cumhuriyet Meydanı yeniden doğuşunu kutluyor. Yenilenecek olan Cumhuriyet Meydanı, şehrimizin kalbinde halkımıza hizmet etmek üzere modern ve fonksiyonel bir meydan olarak tasarlandı. Şehrimizin kültürel ve sosyal yaşamına yeni bir soluk getirecek bu meydan, siz değerli halkımızın kullanımına sunuluyor. Meydanda yer alan mevcut açık otoparkın üzeri kapanarak güneş panelleri ile donatılacak. Ayrıca otoparkta elektrik şarj istasyonları da bulunacak. Bilgi ve kültürün buluşma noktası olan modern bir kütüphane, kitap severleri ağırlayacak. Aynı zamanda meydanın atmosferine renk katacak bir kafe, ziyaretçilere keyifli bir mola verme imkanı sunacak. Yeniden düzenlenecek olan Cumhuriyet Meydanı'nın şehrimizin sosyal ve kültürel hayatına katkı sağlamasını hedefliyoruz. Sizlerin de desteği ile bu meydanı daha da canlı ve yaşanabilir bir hale getireceğiz.
Birliğin gücüyle. Milliyetçi Hareket Partisi, Türkiye'nin gücü.